Orayı yoğur. Bak ben burayı yoğuruyorum, sen de orayı yoğur.
<laughs> Hadi ben acıktım acıktım kızım. Sen bana mama yap yiyelim.
Burada, burada mama.
Tamam yap yap. Böyle yap yiyelim. Ben çok acıktım.
Dedim.
Yoğur da ver bana.
He, neneye de ver.
Hadi yoğur. Yoğur yoğur.
Aferin kızım aferin. Benim bebeğim mama yapacak, biz de yiyeceğiz. Abo babası da görse bayılacak. <laughs> Allah Allah.
Hep arzu var.
Şu, şu, o, şu, o.
Su ver diyor. Su ver diyor.
Aferin bir damla ver.
Ben ben şimdi şey çekiyorum.
Ne?
Kızımı çekiyorum.
Bu burada.
Hele hadi kalk. Bir işe yara sen de.
Ulan, ya dur ya, ne yapayım?